Şimdi LEEP işlemi genelde hafif bir sedasyonla uygulanan bir işlemdir. Burada bir elektro cerrahi yöntemle rahim ağzının tıraşlanması işlemidir halk arasındaki tabiriyle. Bu bölgedeki transformasyon zonu denen renk değişikliklerinin veya atipik damarlanmaların veya noktalaşmaların oluştuğu bölgedeki lezyon LEEP işlemindeki elektrocerrahi yöntemle temizlenir. Süre olarak bakıldığında 15 dakika ile yarım saat arasında değişir. Genelde 15-20 dakika sürer. Hafif bir sedasyon altında uygulanır çünkü ağrılı bir işlemdir.
Ameliyathane ortamında.
Ameliyathane şartlarında, bazen klinik şartlarında da uygulanabilir. Her zaman ameliyathane şart değildir. Bu işlem sonrasında hastaların 2-3 hafta bir miktar kanlı akıntıları olur. Bir miktar sulu akıntıları olur. Bunları mutlaka hastaya bilgi veririz. İşlem sonrası çıkan doku tekrar patolojik incelemeye gönderilir. Bu da çok önemlidir. Mutlaka o patolojik inceleme yapılır ve patolog bize orada o lezyonun devam edip etmediğini, cerrahi sınırlarda lezyon olup olmadığını veya daha düşük dereceli mi, daha yüksek dereceli mi bir lezyonun olup olmadığını bize histopatolojik incelemede bildirir ve çıkan sonuca göre de hastayı belli aralarla takip ederiz.
Nasıl bir aralık mesela? Sonrasında ne kadar süre sonra tekrar hastanın gelmesi gerekiyor?
Şimdi evet. Şimdi genelde bizim bu konuyla ilgili takip ettiğimiz uluslararası dernekler var ve bunların yayınladığı guideline'lar var. Burada değişik yaş gruplarına ve lezyonun derecesine göre değişik takip süreleri var. Genelde bu takip süreleri 6 ay ile 1 yıl arasında değişmekte. Hastanın yaşına, çıkan lezyonun derecesine ve lezyonun kolposkopik değerlendirmesine ve çıkan patoloji sonucuna göre.
Kontrolde tekrar simir testi mi uygulanıyor?
Evet, şimdi hasta kontrole geldiğinde daha önceden çıkan lezyonun derecesine bakıyoruz. Mutlaka simir testi her gelişinde alıyoruz. Bazen HPV testi, bazen de beraberinde mutlaka kolposkopik değerlendirme yapıyoruz. Ki özellikle yüksek dereceli lezyonların takibinde HPV, simir ve kolposkopi yapıyoruz. Bu arada konuşurken az önce bahsetmekten belki unuttuk. Onu vurgulamak istiyorum. Eskiden hep simir testini, pap simir testini yılda bir rutin önerirdik. Şu anda bu guideline'lar, bu öneriler bir miktar değişti. Sadece Pap smear testi uygulanacaksa 3 yılda bir de yapılabileceğini öneriyor bu bilimsel dernekler. Eğer hpv ile beraber pap smear testi yapılacaksa bunun da 5 yıla kadar aralıklarla yapılabileceğini öneriyor ki hpv testinin güvenilirliği daha yüksek olduğu için aralığı genişletmek öneriliyor artık.
Evet, buradan da izleyicilerimize tekrar hatırlatmış olalım. Kontrollerinizi aksatmamanızı öneriyoruz hanımlar diyelim. Ve tekrar hatırlatalım, bize sorularınız varsa ekranlarınızdaki iletişim numaralarından sorularınızı gönderebilirsiniz efendim. Profesör Doktor Polat Dursun'la sohbetimize devam ediyoruz. LEEP işlemi uyguladık hocam ve burada bir tıraşlama süreci oluşuyor dediniz. Birçok hanımın kafasında oluşabilecek bir soru da bu işlem sonrasında gebelik mümkün müdür? Herhangi bir zararı olur mu? Bunu soralım.
Gizem Hanım, bu hastalarımızın bize çok sık sorduğu ve kendilerinin gerçekten endişelendiği konulardan birisi. LEEP işleminin kendisi genelde şey yapmaz. Gebeliğin oluşmasına engel olmaz. Yani bir kısırlık yapmaz. Dikkatli bir şekilde yapılırsa tabii ki. LEEP işleminde bizim asıl endişe ettiğimiz konu aslında gebelik oluştuktan sonra erken doğum olup olmayacağı konusudur. Çünkü tekrarlayan LEEP işlemleri yapılırsa, 4-5 ve üzerinde LEEP işlemi yapılırsa rahim ağzının uzunluğu kısalmaktadır. Bu durumda rahim ağzının kısalması erken doğum riskini arttırabilir. Bu tür hastaların mutlaka dikkatli bir şekilde gebelik boyunca takip edilmesi gerekir. Tekrar söylüyorum, LEEP'in kendisi gebelik oluşmasına engel olmaz. Fakat tekrarlayan LEEP uygulamaları erken doğum riskini arttırabilir. LEEP'in bir benzer işlemi var. Konizasyon dediğimiz bir işlem. Bu genel anestezi altında ve mutlaka ameliyathane şartlarında uygulanması gerekir. Bazen de hastaları bir gece yatırırız, takip ederiz kanama olup olmayacağını anlamak için. Konizasyon işleminde çok daha geniş bir doku çıkartılmaktadır. Ve konizasyon işleminde bu stenoz dediğimiz rahim ağzının daralması durumu oluşabilir. Bu sebeple gebeliğin oluşmasını biraz zorlaştırabilir. Fakat onda değişik tedavi yöntemleri var. Öyle bir durum oluşursa da rahim ağzının açılması uygulanarak gebelik tekrar sağlanabilir.
Evet, peki bu durumda da sürekli kontrol öneriyoruz tabii ki hastalara. Peki tekrarlama riski olabilir dedik LEEP işleminde. Bir kez bu durumu yaşamış bir kişi yıllar sonra da tekrar yaşayabilir mi?
Evet. Şimdi hpv virüsü çok ilginç bir virüs. Bu virüs bazen vücutta uykuya dalıyor ve yıllar sonra aktive olabiliyor. Bu aktivasyon az önce de bahsettiğimiz gibi hastanın immün sistemiyle çok yakından ilişkili. İmmün sistemi deprese eden durumlar olduğu zaman virüs aktif olup yıllar sonra bile bir takım hücresel değişiklikler yapabiliyor. O sebeple hastaların mutlaka HPV'si pozitifse, onkolojik HPV tipleri pozitifse yaşamı boyunca kontrollerini aksatmamaları gerekiyor.
Kontrolde. Peki hocam, anormal smear hikayesi olan kişiler için